Prostat sorunum var, ameliyat olmak istemiyorum. Cinselliğim bittiğinden korkuyorum. Evet. Şimdi çok meşhur bir vatandaş, siyasetçi, ismi önemli değil. Prostat ameliyatı olduktan sonra adamın cinselliği %85'e düşmüş. Yani %15 cinsellik gitmiş. İlişki bitmiş. Sonradan pişman olmuş. Çünkü prostat alınırken etrafındaki sinirler de gidiyor. Penise kontrol kayboluyor. Erkeklik bitiyor. %85 bu hata oluyor. Oysa cüce palmiye meyvesinin destilasyonuna damıtılarak elde edilen ekstraktı, yakotu ekstraktı, ısırgan kökü ekstraktı, altın başak otu, at kuyruğu otu vesaire vesaire. Çok güzel formülümüz var. Cüce palmiye kapsülü, yakotu, zencemay. Mesela piknogenol, çam kabuğu ekstraktı, kan dolaşımı bütün organlarda düzenler. Mesela prostatitse viral bir enfeksiyon varsa ne yapıyor doktoru? Efendim antibiyotik veriyor. Antibiyotik, viral bir enfeksiyonda antibiyotik ne yapacak? Evet. Bu piknogenol insan vücudunun salgılamış olduğu nitrik oksiti en yüksek seviyeye taşır. Nitrik oksit nedir? Bir gaz. Hidroklorik azot ve oksijenden oluşur. Gaz. Evet, bu gaz azalırsa insan vücudunun fonksiyonları azalır. Çünkü La ilahe illallah Muhammed Resulullah bulduk. Nitrik oksit hücreler arası haberleşmeyi sağlayan bir molekül, sinyal gazı, sinyalli bir gaz. Bu hücreler arasında haberleşmeyi sağlıyor. Bütün dünyadaki internet şebekeleri bir araya gelse bu gazın yaptığını yapamaz. Ama şöyle bir sorun var. Yaşlandıkça 20 yaşına kadar insan vücudunun salgılamış olduğu nitrik oksit 100, pardon şuradaymış. 80 yaşı, 30 yaşında şuraya geldik. 30 yaşında 80'e düşüyor nitrik oksit. 40 yaşında %50 düşüyor. 50 yaşında %35'e, 60 yaşında %15'e düşüyor. Nitrik oksit azalırsa ne olur?
Kalp krizi, beyin kanaması, karaciğer yağlanması, diyabet hastalığı, cinsel yetersizlik. Aklınıza gelen her türlü hastalık ortaya çıkar. Nitrik oksit nasıl tekrar vücudumuzda yükselir? Sarımsak, soğan. Ama ben sarımsak soğan yiyemem, kokuyor. O zaman piknocenil kullanacaksın. Çam kabuğu ekstraktı. Sarımsak soğandan daha güçlü. Destilasyonla damıtılarak elde edilen özü olduğu için etkisi de çok çok yüksek. NOS yani nitrik oksit sentezini, sentezlemesini, üretilmesini sağlar. NOS. Piknogenil yani çam kabuğu ekstraktı. Sadece çam kabuğu ekstraktı içermez. 10 çeşit bitki ekstraktı içerir. Kortisep, güve otu, zeytin yaprağı vesaire vesaire. Piknogenil ne yapıyor? Antiviral. Her türlü virüsü yok eder. Genital siğil, genital herpes, hepatit C, hepatit B, zona, herpes zoster, efendim kuş gribi, Mars gribi falan fark etmez. Hangi virüs? Her türlü bakteri yok eder. Helicobacter pylori problem değil. Kandida mantarı fark etmez. Nereden biliyoruz? Google'a bakın. PubMed. Piknogenil yazın. Görürsünüz. Amazon'a bakın. Amazon'dan Piknogenil kapsülü yazın çıkar. <laughs> Türkiye'de eczanede satılan bir Piknogenil kapsülünden bahsediyorum. Hangi firmanın olduğunu bilirsiniz. İsmi lazım değil. 30 miligram Piknogenil 30 dolar 36 sente satıyor. Ya bu nedir? Altın mıdır? 30 dolar 36 sent. Ha, bazı firmalarda 232 dolara bile satan var. Herkes kendine göre fiyat koymuş. Amazon'dan bakın. Eczanede satılan Piknogenil, geri kalan nedir? Dolgu maddesi, nişasta. Magnezyum stearat, silisyum dioksit mesela dolgu. Dolgu olsun da %10 olsun, %20 olsun. %90 dolgu olur mu? %97 dolgu olur mu? Amerika'da, Avrupa'da üretilen bütün kapsüller Piknogenil ise piknogenildir. Başka bir şey yok. Gerisi dolgu. Ama ben Amerika'dan getirttim, Avrupa'dan getirttim. Kazıklandın, kusura bakma. Avrupa'da, Amerika'da adam paraya bakıyor. İnsan sağlığına bakmıyor.
Avrupa'da, Amerika'da herhangi bir firma bizden, bizim üretmiş olduğumuz Piknogenal'dan daha etkili, daha kaliteli üretiyorsa, evet, ona her türlü iddiaya varım. Yok. Bizden başka dünyada kaliteli ürün üreten firma yok. Amazon'da Piknogenal kapsül yazın bakın. Hepsi dolgu maddesi. 850 gram, 900 gram et dolgu maddesi. Başka bir şey yok. Biz niye böyle yapıyoruz? İnsanımıza faydalı olsun. 10 çeşit bitki ekstraktıyla takviye ediyoruz, güçlendiriyoruz. Saf mıyız? Değiliz. Kayserili saf değiliz. <laughs> Evet. Piknogenal yani 473 klinik araştırması var. Çam kabuğu ekstraktının kalp damar rahatsızlıkları için, karaciğer yağlanması, şeker hastalığı, cinsel yetersizlik vesaire vesaire bütün rahatsızlıklar için, cilt hastalıkları için vesaire vesaire. Piknogenal.